Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etbaihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah ve yağfir lekum zunubekum vallahu gafurur rahim. Kul ati'ullaha ve rasul ve in tevellev fe innallaha la yuhibbul kafirin. Sadakallahul azim. Bugün inşallah Perşembe günü ikindiden sonra hem Cuma gününe az bir zaman kalmışken, biliyorsunuz Cuma günü akşam namazıyla beraber başlar. Öbür akşam namazında sona erer. Tabi Cuma gününün faziletlerinden, üstünlüklerinden, ayrıcalıklarından bahsetmek için değil ama bir hatırlatma olsun diye Cuma gün ayrı bir özelliğe sahip olduğunu bir hatırlatalım diye bu cümleleri kurduk. Ali İmran Suresi 31 ve 32. ayeti kerimeleri biraz önce okudum. Allah sözlerin en doğrusunu söyler. Her zaman söylediğimiz gibi Allah'ın sözünden daha doğru bir söz, Resulünün yolundan daha doğru bir yol yoktur. Hem bu iki ayeti kerimeyi hem de iki örnek olsun diye iki hadisi şerifi inşallah okuyalım. Tabi önce kendimiz, kendi aciz nefsimiz için okuyalım. Öyle dinleyelim. Anlamaya çalışalım. Anladıklarımızı hayatımıza tatbik etmeye gayret edelim. Allah bu konuda bize yardımlarını esirgemeyecek inşallah. Yani vaktimizi böyle geçirelim. YouTube'da herkes bir şeyler paylaşır veya Facebook'ta veya diğer Sanal dünyada biz de bunları paylaşalım. Öyle değil mi? Vakit değerlidir. Her şeyden sorguya çekileceğimiz gibi Allahu Teala vaktimizi de nerede, nasıl, hangi amaçla geçirdiğimizden de bizi sorguya çekecektir. Allahu Teala mahşer yerinde, mahkeme-i kübrada bütün ümmeti Muhammed'e kolaylıklar ihsan etsin inşallah. Peygamberimize hitap ediyor AL İ MRAN Suresi 31. ayeti kerime. Allahu Teala emrediyor, diyor ki Estaizu billah, Bismillah. Kul, de ki, kime? Ey Muhammed, sen de ki, ey Habibim, ey Resulüm, sen de ki, İn kuntum tuhibbunallâhe, eğer Allah'ı gerçekten seviyorsanız, fettebi'uni, bana tabi olun. Evet, Allahu Teala Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme öyle buyuruyor. De ki diyor, onlara de ki, eğer siz Allah'ı sevdiğinizi söylüyorsunuz ya, gerçekten Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Demek ki Allah'ı sevmenin yolu onun Resulünü sevmekten geçer. Bilmekten, tanımaktan öte sevmekten geçer. Bunu her insan, her mümin, her Müslüman kalbinin bir yerinden yerleştirecek ve asla unutmayacak. Bunu unuttuğun an sende peygamber sevgisi yoksa, peygambere tabi değilsen, çeşitli bahanelerle itirazın varsa, kendi aklınla bir takım Resulullah'ın sünnet-i seniyyesine, yoluna karşı çıkıyorsan, o zaman kendini iyi tart, iyi hesap et, hesabını iyi yap ki ahirette yanılmayasın.
Allah sevgisini kazanmanın yolu Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tabi olmaktan geçer. Bunu söyleyen kim? Rabbimiz. Bunu söyleyen Allah. Ahmet, Mehmet falan değil ha. Ya da alim, malim, hoca, hacı falan değil. Bunu bize haber veren Rabbimiz. Onun sözünden daha doğru söz var mı? Peki kime söyleyecek? Peygamberimiz bunu kime söyleyecek? Yani karşısında kim var ki? Kime diyecek ki Allah'ı seviyorsanız gerçekten bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin. Kitaplarda, tefsir kitaplarında sebebi nüzul olarak gösterilen olaylar var. İşte Hristiyanlar var, Yahudiler var, ehli kitap var. Putperest müşrikler var. Onların söyledikleri var. Onların söylediklerine karşılık Allahu Teala peygamberimize böyle söylemesini emrediyor. Onlar ne söylüyorlardı? Mekkeli müşriklere bu putlara niye tapıyorsunuz? Bunları niye ilah kabul ettiniz deyince aslında Allah'a sevgimizden, Allah'ı bilmiyorlar mıydı? Bak burada Allah'ı bilmekten bahsetmiyor. Mekkeli müşrikler Allah'ı biliyordu. Ama diyorlardı ki, işte kendi akıllarından uydurmuşlardı. Diyorlardı ki peygamberimize biz Allah'a sevgimizden bu putlara tapınıyoruz ki bizi sevdiğimiz Allah'a yaklaştırsın diye. Müşrik kafası. Yahudi kafası ne diyordu? Onlar da diyorlardı ki biz Allah'ın hem oğullarıyız hem de sevgilileriyiz. Bak bak bak. Üzeyir aleyhisselam Allah'ın oğludur dediler ya. Kendileri de onun yanında kattılar. Biz Allah'ın oğullarıyız ve sevgilileriyiz. Allah'ın oğlu mu olur? Hristiyanlar ne diyorlardı? O Necranlı gelen heyet Peygamberimizle konuşmaya gelmişlerdi. O da uzun bir konu. Onlar da biz Meryem oğlu İsa'ya niye üçün üçüncüsü dedik, niye ilah dedik biliyor musunuz? Niye öyle bir ünvan verdik ona? Niye? Allah'a olan sevgimizden. Bakın herkesin bahanesi var. Herkesin bahanesi var.
Bunlara karşılık Allahu Teala Peygamberimize öyle diyor, öyle emrediyor. Onlara de ki diyor, tabi bütün insanlığa da kıyamete kadar herkese tek tek, bize de, bizden sonra geleceklere de, sadece sebebi nüzulde geçenlere değil, herkese cihan şumul, alem şumul, zaman şumul değil mi Kur'an? İndiği saatten itibaren kıyamete kadar her yerde, her zaman, herkes için geçerli, baki hüküm değil mi? Öyleyse herkes muhatap Resulullah'ın bu sözüne. Özellikle de Müslümanlar, birinci öncelikle bence onlar muhatap. Evet, Peygamberimiz öyle dedi zaten onlara. Allah öyle emretmişti. Allah'a inanıyorsanız bana tabi olun ki Allah da sizi sevsin ve günahlarınızı bağışlasın. Ve yağfir lekum zunubekum. Eğer bana tabi olursanız Allah sizi sever ve günahlarınızı bağışlar. Vallahu gafurur rahim. Eğer yanlış yoldaysanız, Peygamber aleyhissalatu vesselam hakkında yanlış kanaatlere sahip olmuşsanız veya İslam'ın dışında bir inanca sahipseniz, aklınızı başınıza alın. Günahlarınızdan kurtulmaktan da ümidinizi kesmeyin. Çünkü diyor ki Kur'an-ı Kerim, Allah kelamı, Allah gafur ve rahimdir. Allah çok bağışlayıcıdır ve çok merhametlidir. Evet, istiğfar yolu, tövbe yolu herkese açık. Hristiyana da açık, Yahudi'ye de açık. Öyle değil mi? Hidayet yolu herkese açık. Müslümanlara da açık. Kıyamete kadar herkese de açık olacak. Allah'ın bağışlamasından ve merhametinden asla ümit kesilmez. Tabi bir sonraki ayeti kerimede tekrar aynı şeyi tekrar ediyor Yüce Rabbimiz. Kul, onlara de ki, Atiullah, Allah'a itaat edin ve Resul, onun Resulüne itaat edin.
Ve in tevellev, şayet yüz çevirirseniz, yani Allah'ın Resulüne itaat etmezseniz, Allah'ın Resulü önceki ayette geçtiği gibi söyledi. Bize de söylüyor mu? Bize de Kur'an aracılığıyla söylüyor. Herkese söylüyor. Bana tabi olun diyor. Şayet yüz çevirirseniz ey bütün insanlık alemi, ne olacak? فَاِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْكَافِرِينَ. Allah'a ve Resulüne itaat etmekten yüz çevirirseniz, başka yerlere giderseniz, kendinize Resulullah'ın yolundan başka yol ararsanız, Allah ve Resulünün arasını açmaya çalışırsanız aynı münafıklar gibi. Medine'deki münafıklar da öyle diyorlardı. Böyle ayetler nazil olduğunda diyorlardı ki yanlarındakilere, Müslüman görünüyorlardı ama münafıktılar. İşlerine inanmıyorlardı. Onlar da diyorlardı ki, ya bak Muhammed'e bak Muhammed'e haşa. Allah'ın yanına bir de kendisini koydu. Yani tamam Allah'a itaat edelim de bir de kendisine itaat etmemizi istiyor diyorlardı. Bunu sanki Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem kendiliğinden söylemiş, kendiliğinden emretmiş gibi. Yahu akılsız beyinsizler, şimdikiler de dahil, Allah'la Resulünün arasını açmaya çalışanlar, Allah'ın Resulünü yok saymaya çalışanlar, onu sıradan insan kabul etme eğiliminde olanlar, herkesedir bu söz. Allah'ın Resulüne itaatı emreden Allah'ın kendisidir yahu, bunda anlaşılmayacak bir şey mi var? Gayet açık ve net. Allahu Teala her birerlerimizi Allah ve Resulüne itaattan bir an bile ayırmasın. Yoksa insan küfre gider, kafir olur. Allah da kafirleri sevmez.
Allah'a isyan, peygambere isyan, kişiyi Allah muhafaza kafir yapar. Allah da kafirleri sevmez. Allah zaten kafirlere de cenneti haram kılmıştır. Yani Yahudileri, Hristiyanları, putperestleri, efendim işte şunları bunları cennete dahil etmeye çalışanlar boşuna zamanlarını ayırmasınlar. Akıllarını başka işlere kullansınlar. Allah'ın haram kıldığı bir şeyi siz helal yapamazsınız. Allah kafirlere, öyle değil mi? Müşriklere, kafirlere cennetini haram kıldı. Allahu Teala bizi Resulünün yolundan ayırmasın. Tabi biz onun ümmeti olmakla gurur duymalıyız. Ümmeti olabilirsek ne güzel, ne hoş, öyle değil mi? Böyle söylemişken iki hadis-i şerif okuyalım da inşallah gönlümüz açılsın, kalbimiz yumuşasın. Resulullah ne söylemiş bir hatırlamış olalım. Ebu Hureyre'den rivayet edilen bir hadis-i şerife göre Ebu Hureyre diyor ki, Allah ondan razı olsun, enne Resulallah gal. Resulullah şöyle buyurdu. Ne dedi? Ne buyurdu? Kullu ümmeti yedhulûnel cenneh. Allah Allah. Ne güzel müjde değil mi? Resulullah'a hakiki ümmet olanlara, İnşallah bizlere de, dinleyenlere de, ders alanlara da, yolundan yürümeye gayret edenlere de, hatalarımızla, günahlarımızla beraber. Benim ümmetim hepten, ümmetimin hepsi kullu ümmeti yedhulûnel cennet, cennete girecek. Evet, Resulullah söylüyor, buyuruyor. Ancak illa, ancak men eba, ancak isyan edenler, kibirlenip isyan edenler, kendini büyük görenler, üstün görenler, Resulullah'ı kendilerinin seviyesinde ya da daha da aşağıda görenler, Kur'an'ı ben ondan daha iyi anlarım demeye getirenler, bugün onlar çoğaldı maalesef.
Onlar hariç, Allah'ın Resulü öyle diyor. Kibirlenenler, kibir şeytanlık, öyle değil mi? İlk kibirlenen kimdir? Şeytandır. Eba ve istekbere. Büyüklendi, kibirlendi ve kafirlerden oldu. Öyle değil mi? Cennet haram mı? Haram. Sen de kibirlenirsen, başta ey nefsim, haşa, Allah muhafaza, Resulullah'ın söylediğine düşersin. Allah muhafaza. Tabi kibirlenen kim? Galu, sahabe soruyor, ashab. Ya Resulallah, ve men yeba? O kibirlenen kim? Kibirlenmek nedir? Kale, Peygamberimiz şöyle buyurdu. Men eta'ani dehalel cennet. Bana itaat eden cennete girer mi? Girer. Bana itaat eden cennete girer. Ve men asani fakat eba. Bana isyan eden kibirlenmiştir. Evet. Şeytanın kibirlendiği gibi, İblisin kibirlendiği gibi, öyle değil mi? Mekkeli müşriklerin kibirlendiği gibi, Resulullah karşısında bugün bazılarının yaptığı gibi, kibirlendiği gibi kibirlenirsen, Resulullah'a ittiba etmezsen ne olur biliyor musun? Allah muhafaza. Kim kibirlenirse bunlarla beraberdir. Yani Hristiyanlarla, Yahudilerle, müşriklerle, putperestlerle, bütün gayri İslam'la beraberdir. Onlar da hem Allah'ın ikazıyla hem de Peygamberimizin uyarısıyla cennete giremeyecekler. Evet. Kibir kafirlerin özelliği, müşriklerin özelliği, şeytanın, iblisin özelliği, onun yolundan gidenlerin özelliği ama müminlerin özelliği de tevazudur, alçak gönüllü olmaktır. Mütevazi olmaktır. Evet.
Kibirlileri görünce yanından kaçın. Çünkü mümin, hakiki mümin kibirli olmaz, büyüklenmez, üstünlük taslamaz, alçak gönüllü olur, yumuşak olur, iyi geçimli olur. Benden söylemesi. Bir hadis-i şerif daha okuyalım inşallah da konumuzu fazla da uzatmadan bitirelim. Enes İbni Malik'ten rivayet edilmiş bu da. Bunlar inci gibi inci, altın gibi, altın değerinde daha değerli. Enne Resulallah kal. Resulullah şöyle buyurdu. Diyor ki Enes İbni Malik. Kal. Buyurdu ki La tebâadu ve la tehasedu ve la tedâberu ve kûnû ibadallahi ihvâna. Birbirinize buğz bağlamayın. Birbirinize haset etmeyin. Birbirinize sırtınızı dönmeyin. Ey Allah'ın kulları, kardeş olun. Evet. Müslüman Müslümanın kardeşi değil mi? İşte Resulullah bile buyuruyor. Ve la yahillu li müslimin en yahcura ahâh fevga selâseti eyyâm. Bir Müslümanın kardeşine 3 günden fazla küs kalması asla helal olmaz. Bunlar da bizim için ders. Öyle değil mi? Kimseye Allah'ın düşmanları hariç, din düşmanları hariç kimseye buğz bağlamayalım. Kimseye haset etmeyelim. Kimseye sırtımızı dönmeyelim. Ve herkesi kardeş kabul edelim inşallah. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Şu cuma akşamı da inşallah bütün geçmişlerimiz için bize her türlü hayatımızın her döneminde, gerek talebeliğimizde, gerek çocukluğumuzda, gerek görevlerimiz esnasında, başta Peygamber Efendimiz olmak üzere bütün sahabe, tabi'in, etba-ı tabi'in, ulema, sulaha, abid, hoca, akrabayı taallukattan kim varsa, anne tarafından, baba tarafından herkes için mümkünse Yasin-i Şerif okuyalım.
Değilse İhlas Suresini okuyalım, Fatiha okuyalım ve onların ruhlarına da bağışlayalım. Allahu Teala kabul eder inşallah. Onlara da faydası dokunur. Lillahil Fatiha. Allahümme salli. Ala seyyidina.